İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet ve Jandarma Trafik ekipleri tarafından 12-19 Eylül tarihleri arasında 2 milyon 645 bin 136 araç denetlendi. Işıklı ya da sesli uyarı işareti bulunan cihazları mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan 273 sürücüye işlem yapıldı. Ayrıca hız ihlalinde bulunan 126.597, periyodik muayenesi yaptırılmamış 27.925, emniyet kemeri kullanmayan 20.376, sürücü belgesiz araç kullanan 18.421 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 10.788 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 466.170 araç sürücüye işlem yapıldı. Motosikletlerin karıştığı kazaların önlenmesi için denetimlerin devam edeceğini belirten Bakan Yerlikaya, ülkemizde motosiklet ve motorlu bisikletler toplam motorlu araçların %19,3'ünü oluşturmasına rağmen 2024 yılında ilk 8 aylık döneminde toplam kazaların %52'si motosiklet ve motorlu bisikletler karıştı. Bu çok yüksek bir oran. Motosikletlerin karıştığı trafik kazalarının önlenmesi ve trafik güvenliğinin sağlanması için denetimlerimiz etkin ve hızlı bir şekilde devam edecek ifadelerine yer verdi.